Üç bin yıllık devlet, yüz yıllık cumhuriyet, kadim insanlık tarihinin kaderini değiştirdiler. Devletin teminatı için en ufak bir tereddüt etmediler. Bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı, kutsal Türk Devleti'nin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olan Başbuğ Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere atamız Tanrıkut Mete'ye, Tanrı'nın kırbacı Atilla'ya, Tengri'nin ordusu Göktürklerin tarihi sahnesine çıkışını sağlayan bu mükana şükranlarımızla. Bitmedi. Bir devletin kudretinin tavizsiz uygulayıcısı Mukan Kağan'a, Kültigin'e, Bilge Kağan'a, Satuk Buğra'na, Selçuk Alparslan Tuğrul ve Çağrı Bey'e, Ertuğrul ve Osman Gazi'ye, Fatih Sultan Mehmet'e, Yavuz'a Babür Şah'a, Sahip Kıran namıyla Emir Timur'a ve adını sayamadığımız Türk büyüklerine ve silah arkadaşlarına şükranlarımızla.